Bakın Ankara merkezde nasıl bir iğrenç oyun oynadılar. Bakın. Gördünüz mü? Dikkat! Bu dosya son darbeyi durdurabilmek için devlet büyükleri için hazırlanmış. Çok iğrenç bir oyunla bu ülkeyi maddi manevi bitirip son darbeyle tarihten silecekler. Bakın bu ülke bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze diye gerçek inançlı vatansever kardeşlerim için bilgi dosyası. Bu ülkeye vurulan son darbeyi durdurabilsinler diye Allah rızası için hazırlandı. 34 yıl sonra bu zalimler bizim işimizi de bitirdiler. Cenab-ı Allah'ın emriyle sıra sizde. Bütün dünya alem, bütün Türk milletiyle oyun oynanamayacağını bu zalimlere gösterip devre dışı bırakın. Yoksa bunlar önce sizi sonra kendilerini helak edecekler. 3 kuruş menfaat için Doğu'yu alt üst edenler Batı'yı alt üst edip bu ülkeyi tarihten silecekler. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın sarayını, tahtını başına yıkacaklar. Cenab-ı Allah fırsat vermez inşallah. Gayretiniz olursa inşallah. Not. Bu ülkeyi yok etmek isteyen darbeciler tespit ettikleri gerçek vatanseverleri avına çıktılar bu ülkede. Bu ülkeyi yok edebilmek için vatansever kardeşlerim kimlik bilgileri gizlenmesi şartıyla devlet büyüklerine ulaştırılacaktır. Darbeciler devletin bütün birimlerine sızdıkları için. Amaçları bu ülkeyi tarihten silmek. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Şimdi Ankara merkezde ne oldu? Bunu açtılar. Doğru mu? İçindeki UYAP'a kayıtlı belgeler şu bu. 34 yıl boyunca oynanan iğrenç bir oyun ve bu ülkeyi nasıl vampir gibi sömürdüklerini, son darbeyle bu ülkeyi nasıl tarihten sileceklerinin şeyi vardı. Belgeleri vardı. Bakın bu özel istihbarat dosyası. Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nın önünde ne yaptılar? WhatsApp grubundan 2009'da FETÖ'cülerin verdiği yalan haber, bu da gerçek belge ve kayıtlarıydı. Ne? Bu adamı devlet büyüklerine yaklaştırmayın. Kavga dövüş hepsini ayıktırır, son darbeyi durdurur, gidişat durur korkusuyla tuttular. Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nın önünde etrafımı çevirdiler. Adana'dan WhatsApp grubu gönderdi. Bakın 2009'daki hayali dosyalar ortaya çıkarsa ne yaparlar biliyor musun? Devletin biriminde şu an görevdeler ve full seferber olmuşlar. Bu adamı halk tanımadan, yıllarca oynadığımız iğrenç oyunlar ortaya çıkmadan orada devre dışı bırakak diye beni Çankaya karakoluna götürüp oradan da el altından şeye götürecekler. Cezaevine, cezaevinde de yalan beyan haberlerle beni öldürttürecekler. Ne yaptım? Buradan önceden söylüyordum değil mi? Bunlar beni orada tespit ettiklerinde öldürecekler diye.